Poyraz.
Hadi siz de bana yapın canım.
Aslan kardeşim ya.
Gel abi.
Valla sen var ya. Sen iyi ki varsın lan. Sağ ol lan.
Biliyorum biliyorum mükemmelim.
Pompalı. Şey, e, e, <coughs> Şerif atar mısın? Her şey bedava. Pero ben sen onu platta bıraktıydım değil mi o hesabını?
Bilgisayarı var ya.
Ne?
O hesabını en son platta bırakmıştım ben.
Evet. Sonra ben düşürdüm. Bir de smoke geldi. Bizden mi?
Hı hı.
Orası mı?
Oo, oh, oh, oh. Evet, öldürdüm.
Kapı kapalı mı?
Dur gösterme.
Kapattım kanka.
Helalsin oğlum.
Şu müziği kapatmam lazım bir dakika.
Bir de dikkat.
Ölme. Dönüyor.
Sage can ver Sage.
Ne can ayol, bir dur sakin.
Sen dönüyorlar ha. Dönüyor dönüyor.
Siktir git. Önümü kapattı.
Beraber oynayın.
Smokeçi dikkat.
Şey,
Spike yerleştirildi.
Kesin şunun üzerindedir ha. Şuraya dikkat. Orada orada.
Hayır şeyin üstü. Yeşil.
Can bas.
Ay canım yok.
Gençleştim resmen.
Arkasında.
Bir düşman kaldı.
Hele. Hele.
Helal be. İki girls var ya. Girls takım.
Ağlamayana radyanit
yok. Ben Stella, ben Stella kanka.
Ne dedim beş
Kızla gülüyor.
Kızım merhaba, hi guys.
Mid iki.
İyi saldım. Ben öleceğim şimdi.
Ya hep senin yüzünden.
Hayda şom.
Hazır.
Ben dedim kanka ölecek.
Spike A'da düştü.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Ah.
Kaçamadım.
Yakar. Ha?
Nice.
O zaman izle beni abi. Güzel bir şey lazım.
Spike bize, Spike bize.
İşaretimle.
Nereye attı lan o?
Görünmez bir yere.
Aldı ya.
Selameye dikkat.
Kanka. Ben şeyden döndüm. Garanti oynayayım ya.
Orada olduklarına emin miyiz peki?
Spike yerleştirildi.
Pazar.
Dikkat. Şuraya dikkat.
Kahvemi verir misin?
Bir düşman kaldı.
Masada.
Derviş izle. İzliyor musun?
Şurada şurada.
İzliyorum.
Çöz.
Dolduruyorum.
Oo.
Nice.
Böyle şey.
Bomba!
Kanka çok güzel şey yaptın adam.
Tamam.
Dolduruyorum.
Sıkıntı yok.
Silah var.
Mami ne? Kanka beni surprise sandı amına koyayım.
Tüm gün onları nasıl vuracağımızı konuşmak.
yüz yirmi dokuz ben vurmuş oldum.
Mami kim?
Kanka surprise var ya YouTuber.
Surprise. Surprise. Surprise diyorum ya.
Senin adın grubun dışındakilere benzeme.
Yes. Ben diye gözüküyor. Ben de sadece ben diye gözüküyor.
Bana güvenin.
Çekilin yolumdan.
Kimmiş?
Birden fazla düşman ortada.
Sen kurtarmayacağım.
Yakar.
Dur abi.
Çetin bıçakları aç.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bomba!
Aa, Omun yedi biraz.
Ortada düşman görüldü.
Abi gel abi, geliyor abi gel.
Ya.
Onun A'da sürtüyor arkanıza.
Spike yerleştirildi.
Şifacıları gitti.
Sadece orada jet var. City'ye dikkat. Arkadan gelir onun.
Bir düşman kaldı.
Baya baya öldü bu.
Tamam, o adam City'de.
Çöz çöz çöz.
Hop yukarı.
Dikkat et.
Gözlere dikkat.
Ya oğlum!
Bir düşman kaldı.
Yakınmış.
Market.
Spike B'de düştü.
Bir kişi için niye kullanıyoruz ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha ölmedi. Niye rushladın ki ya?
Ya niye rushladın anlamadım ki ya.
Ne bileyim abi ya.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
sekiz sıfır şekilde halletmen gerekiyor.
Tabii efendim.
Emredersiniz hanımefendi.
Emredersiniz sahibi.
Aferin köle.
<laughs> Nasıl isterseniz sahibi.
Sahibem nasıl isterseniz sahibim.
Sıkıntı yok.
Sahiden mi sahibem?
Bilal bunu beğendi.
Patlayıcıların işlerini bitirmemizi kolaylaştıracaktır.
Poyraz istesene ya.
İsteyeyim ya ya. Şeygil atsın ya.
Oğlum isteyin para var.
Ben para biriktireceğim kanka.
Engineer at.
İsteyin mi atayım?
Ne engineer ya? Enginar.
Engineer kanka. Ne biçim İngilizce var?
Enginar.
Su. <laughs>
Av başladı.
Buraya smoke geldi.
Oo, kaldır beni bakalım kanka, nasıl kaldırıyor bir göreyim.
Kör oldum.
Oo. Fena koşuyorlar ha. O kadar açıkta oynama. Anne. Ne almışlar la?
Çekilin yolumdan.
Merak etmiyorum. Küfür etmiyorum. Öyle bir şey yok. Bir şey yok. Ben maç sonucunu bilmiyorum.
Orba alacağım ya.
Sen var mı?
Al kanka, izin veriyorum.
Ver, bana. Arkandan geldi.
Ultim hazır.
Oğlum bu nereden geldi la?
Ne nereden geldi?
Karşı şey bir şey fırlatmış.
Sis atıyorum.
Ah!
Ah!
Oo, mid var jet.
Karı ışınlanmış.
A dönüyorlar bunlar.
Dayanamadılar.
Şifacıları gitti. Dikkat!
Tamam abi sen git ben de abi. Git abi.
Tamam. Kırıldı zaten.
Değil.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nerede acaba?
Yakar!
Kanka bir şey soracağım.
Bunu da alalım.
Ee, Merve ve Seyit.
Sonra içmeye gidiyoruz bak.
Jet side'e giriyor. Nasıl görmediniz o adamı? Marketi de kırmış üstüne üstlük.
Şeref elini alıyorlarmış.
Bilmiyorum. Verelim mi lan bir şeref eli?
<laughs> Yok yok öyle bir şey yapmayalım.
Yok ya. Bize ters.
on iki sıfır olsun.
Markete gireyim mi? Markete gireyim mi?
Ee, paralı kapatsak şöyle.
Oğlum Tejo partnere bak, sıfır on iki amına koyayım. Ben ölürüm ona ha. Ha sen izle. Şimdi gider ölürüm.
<laughs> Bir iki imza atarsın değil mi?
Oo kanka.
At bakalım drone'unu.
Çanta yolda.
Gönder, yapıştır.
Drone gidiyor.
Kanka kapıyı üstüme kapat.
Dönüyor ha.
Buraya baktın mı Seyit?
Burası.
Biri sindirildi.
Baktım baktım geliyor. Rahat ol.
Market var.
Nerede?
Füze gidiyor.
Bir saniye duyamıyorum. Fena saldırıyorlar burası.
Ben niye öldüm ya?
Canım yok.
Verin şu şeref elini de gideyim hadi.
Dikkat!
Oo. Döndüler kanka. Arkanıza dikkat edin. Benim çiçekler sen de. Telefonumun arka planında gezsen de olmaz. Nereden biliyorsun be?
Hedef yerde.
Herif var.
Şifacıları gitti.
Öler misiniz artık Enginar Bey?
Yerinizi söylemezsem ben de Merve değil.
Biliyorlar zaten.
Olsun, ben yine de söyleyeceğim.
Gözlere dikkat.
Herkes.
Son otuz saniye.
Gir sen kur. Koş.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Abi ne öldü ya?
Kesin ya.
Flash'ın var. Solda duydum ama. Oraya bak, evet. Benim
Saldıranlar kazandı.
Ee bitti mi? Daha yeni başlıyordu.
Bugün sıfır.